Arkadaşlar geçen haberlerde şöyle bir şey gördüm. Kastamonu muydu nereydi bir yerde. İki kişi kavga ediyor.
Edenler de öyle profesyonel falan değil.
Yani bildiğiniz böyle itele kakala kavga ediyorlar. İki tane bekçi arkadaş da onları ayırmaya çalışıyor. Ayırmaları şöyleydi yani. Şöyle tutmaya çalışıyor.
Valla ben buna şey yapıyorum.
Sinan arkaya doğru gitmeye çalıştığını düşünün. Böyle yaptığında şöyle adam bir daha yakalamaya çalışıyor. Şimdi insanı kontrol etmek aslında kolay. Bilene kolay, bilmeyene çok zor bir hadise. Yani ben Sinan arkaya kavga etmeye gitmeye çalışıyor. Ben burada onu çok rahat kontrol edebilirim aslında. Yine Sinan diyelim, Sinan beni tuttu yakamdan. Bir anda beni çevirip boğazımı da alabilir burada. Hani beni burada kontrol edebilir. İlle boğup öldürmesine gerek yok. Burada tutar beni. Hani arkadadır kavga. İki tane de bekçi arkadaş vardı. O da onu tutar. Sinan da beni böyle götürür. Götür beni Sinan. Hani istediği yere, diyelim o tarafa götürecek. Beni şöyle çevirir. Beni istediği yere götürebilir. Yine sadece boyundan olmasına gerek yok. Hani ben kafa gösterdim, Sinan boyun gösterdi. Yavaş yavaş aşağı inelim. Sinan şimdi arkaya doğru gitmeye çalışıyordu. Elini kolunu da kaldırdım. Yumruk falan da atmaya çalışıyor. Ben burayı bu şekilde tutup bu sefer başka bir şekilde hani oradan yumruk atmaz mı? Atamaz. Canı yanacağı için atamaz.
Atamaz.
Hani tutmayı biliyorsanız eğer. Yine Sinan bu sefer de o kolla ilgili bir şey göstersin. Video tamamen spontane ha. Az önce haberlerde gördük.
Bizim hep bütün videolar zaten spontane de. O zaman ben de konuşayım.
Yani ben arkada biri var, ona gitmeye çalışıyorum.
Şimdi
Çekil falan diyorum.
ben de burada mücadelem var. Hemen çekip yine arkaya doğru da girebilirim arkadaşlar ya da buradan kollarını da burada hızlı bir şekilde şöyle açıdan göstereyim.
Yani
Bunu da çıkmasın diye yaklaştırıyorum. Hatta varsa böyle bir şey de böyle çekip yine kontrol edebilirsiniz ki bu adamın mesela şu kolunun çıkması daha kolaydır. Ama bu ters açı bir önceki videoda paylaşmıştık. Bunun artık güç üretebileceği kapasitesi çok düşük oldu. Yani kasların burada çalışma ihtimali azaldığı için bunu sağlam tutuyorsanız ki bir de bekçiysem zaten yani hani belli düzeyde de spor falan Yapın ki ne bileyim yani adamı şöyle tuttuğunuzda da böyle kolunu lak diye çektiğinde elinizden de çıkmasın. Sonuçta kolluk kuvveti sayılıyorsunuz.
İşiniz sürekli bu olacağı için yani.
Hani bilgisayar mühendisi falan değilsiniz ki yani parmaklarınız hızlı olsun. Birazcık böyle şey olmanız lazım.
Yine kişinin bedeniyle oynamak kolaydır arkadaşlar. Hani diyelim burada iki kişi birbirine girdi. Ben burayı tutup bir anda çekebilmem gerekiyor. Baktım beni çok zorluyor. Bir anda başka şeylerini kullanarak, başka şeylerini kullanarak. Yani mikrofon var diye. <laughs> Yani şimdi canlı yakarak burayı stoplayabilirim. Gerekiyorsa bir tane vuruş yaparım bacağına. Burayı yere alabilirim. Hani istediğiniz şekilde kontrol edebilirsiniz. Ama birazcık can da yakmak gerekiyor. Ya akşam haberlere çıkıp böyle akşam haberlerinde yer alacağına bekçi çok güzel bir şekilde kontrol
Yani arkadaşlar önemli olan şey burada rakibi kontrol edebilmek. Siz bu adamı tuttuğunuzda adam kavga ettiği için tabii adrenalin de yüksek olacağından dolayı hani sizden kurtulup karşı tarafa zarar vermeye devam etmek isteyecek. Ama bugünkü anlattığımız durumda iki tane bekçi vardı. Biri bir tarafı kontrol ederken diğerine diğer tarafı kontrol edebiliyor olması lazım. Adamı böyle tuttunuz diyelim. Kollarını böyle aldınız bir şekilde. Bu adam hala hınçla ileriye doğru gitmek isteyebilir. Sizin teknikleri yani birden fazla teknik biliyor ve hakim olabiliyor olmanız lazım. Çünkü bu adam bunu bir tanesini kurtardı diyelim. Şey yaptı, koşarak gidecek. Hemen tekrardan bu adamın yüzünden ya da başka bir yerinden tekrar kontrol etmeniz gerekiyor ki bir tane yaptığınız şey işe yaramayabilir ya da başvurduğunuz tekniği o anda yapamayabilirsiniz. Hemen alternatif bir şeye geçebiliyor olmanız lazım. Bu video böyleydi. Umarım faydalı olmuştur. Bizi izlemeye devam edin. İyi çalışmalar arkadaşlar. Hayat eve sığar.